Merhabalar. 3 haftanın ardından tekrardan sizinleyim. Normalde 3 haftadır video yapmamın sebebi lanet başarımı almaya çalışmamdır. Bu başarımı alabilmek için madenleri %150 zorlukta bitirmeniz gerekiyor. Ve ben bunu 100 kere falan denedim. Benim için gerçekten hiç kolay değildi. Neyse, ben oralara çok girmeyeceğim. Sadede gelecek olursak bugün artık madenleri nihayet oynayacağım. Kaç haftadır bunun sözünü ediyordum ama bir türlü bunun videosunu yapma şansım olmamıştı. Ama artık var. Artık var. Ve artık fazla uzatmıyorum. Oyuna geçiyorum. Evet, en son böyle bir asansöre falan düşüyorduk. Neyse, ben büyük ışık alacağım. Sonra ışık konusunda zorluk çekmek istemiyorum. Evet, iyi ki burada çıkmazsa olmaz zaten. Bu arada şunu demek istiyorum. En zor başarımı aldım ya. Ben bunu basit bir şekilde bitirebilirim. Çünkü benim denediğim modlarda Loopman vardı, A90 vardı, Rush falan çok geliyordu. Cart curt işte. Yani bunlar olmadığı sürece, ki yoklar zaten, ben bunu rahatça bitiririm. Hemen böyle karanlık oda hoş olmadı ya. Üstlerde Giggle var mı diye bakıyorum. Travma oldu artık bu bende. Aa. Yani buradan da gelmesin o şey. E şimdi ben dolaba erken de girebilirim. Vallahi ne kadar güzel bir şey ya. Bu hiç hoş olmadı işte. Bunun betler var. Aa. Makas çıkar mı? Galiba makas yok. Aha. Düşme şeyini sanki yapamamışlar gibi de neyse. A al işte. Işık da açamam ki. Ya bu yüzden ışık açamam. Ya salla şöyle bir geçeyim işte ya. A ortadanmış. A bir dakika. Bu niye hareket etmiyor? Şöyle dibine gireyim. A.
Harika, bu yine bug'a girmiş. Benim işime gelir mi? Gelir tabii ki. Evet gelir. Ben gideyim en iyisi. Tamam. Oğlum bu şimdi bir an yanıma spamlanıp öldürmesin. Hop bir kez daha atayım sana şunu. Neyse ben gideyim ya şimdi. Ben harbi gideyim buradan. Tamam, sen öyle sabit kalmaya devam et. Senin geleceğin benim geleceğimden daha parlak. Aha makas. Bu arada makasım şu ilkokullarda kullanılan makaslara benziyor ama olsun. Aa, ki aslında gerek yok da neyse. Kalsın bir kenarda. Ve evet, geldik o mistik yere. Gelişe bak ya. Sanarsın ki bendi gibi. Ya burası bence bana göre aşırı basit. Burada yere bakarak zıplamak daha çok iyi oluyor. Böyle kolayca geçebiliyorum. Ve şimdi en sevdiğim yer. En sevdiğim yer bura. Çünkü burada vagona biniyoruz. Ve bom. Ve bitti. Seninle 180'le falan görüşürüz artık. Şimdi daha beteriyle görüşeceğim zaten. Yani aha koca kıçlıyla. Şu tipe bak ya. Yine çok kötü bir şekilde düştü. Gel gel gel. Gel hop bak bakayım oradan niye. Aa bak bu çok iyi oldu. Dur bu iyi oldu da sana ne vereyim ki ben şimdi?
Dur ya, buna şeyden vereceğim. Bundan vereceğim. Zaten ışık kaynağım var. Acaba ne vereceksin sen bana? Çok merak ediyorum. Mum mu? Ya çakmak olmadığı sürece bunun ne anlamı var? Yani neyse. Neyse, o espriyi yapmayacağım. Ben niye burayı açtım şimdi durduk yere? Neyse bari şunları açayım. Ha tamam, iyi iyi. Dur bir kez daha deneyeceğim şansımı. Belki bu sefer iyi bir şey verir. Şunu da bir kenara atayım. Zaten çakmam yok. Ne anlamı var ki bunun? Tamam şimdi. Ehem, ehem. Neyse bunlar bir kenarda kalsın. Başka nereye verdi? Oo dur, bu geliyor. He tamam, oraya vermiş. Giderim ki. Ya gerçi doğru ya, ben oraya kısa yol açmıştım ya. Tamam, üst kata verdim bu sefer. Giderim ki. 2 2 6. Diğeri nereye verdi? Analiz edelim. Aa yakınmış. Harbi diyorum yakın şu an. Niye bu kadar kolay verdi acaba? Bunun bence bir sebebi var ama. Neyse. O geliyor. Bu benden hızlı bu arada. Koca kışlı olmasına rağmen. 2 2 5. Ben buradan gidiyorum. Sizinle bir daha görüşmemek dileğiyle. Ki görüşeceğiz de spoiler vermek istemiyorum. Evet, burası niye bu kadar basit geldi bilmiyorum ama çok hızlı hallettiğimi düşünüyorum. Bir gelişe bak. Evet, bunlara gerek ya da var ya, dur. Şeyler, glombetler falan çıkar, uğraşamam hiçbiriyle. Galiba benimle dalga geçiliyor. Ya orada burada makas vardı. Şerefsizden var. Aha. Bak bakayım oradan. He. Roller değişti mi şimdi? Bundan sonrasına da Jeff Shop'a çıkıyoruz diye tahmin ediyorum. Aynen öyle. Şuraya girmeden önce burayı açmak istiyorum. Bu kadar makas almışız. Ne veriyorsun? Altın. Tamam. Tamam. Ha, maymuncukları alalım bir saniye. Şunu da böyle yaparım. Buranın şarkısını çok seviyorum bu arada. Hello. Ne veriyorsun? He. Envanterim dolu maalesef. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Bir saniye.
Şöyle. Hadi şimdi görüşürüz. O Ice varmış. Ice'ın oradan oraya ışınlanması işi biraz bozuyor ya. Aa dur. Şuraya çevireyim de. Makasa daha ihtiyacım yok. Bunu attım. Seni alabilir miyim? Ya şöyle. Heh. 168'e girecektim galiba, değil mi? Ses kasmaktan başka çarem yok. Yine geliyor. Bir şey diyeceğim de burada umarım ambush gelmez. Bak şimdi bu yine bana bir fake atar da ben en iyisi devam edeyim ya. Aa, niye bu kadar erken geldi? Aa, ciddi ciddi hemen geldik. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Yani bahsettiğim şey buydu benim. İşte bak, işte bu be. Seek burada kendisini konuşturuyor. Ben buradayım diyor. En sevdiğim seansa geldik şimdi. Kapı kırma seansı. Ve burada bitiyor. Harika be. Ya en sevdiğim yer burası olabilir ya. Hop. Ice'a yanmayalım. Al işte. Ama ben orada dolaba girmiştim ya. Harbi diyorum girdim. Hadi no hide mi be? Ucu ucuna kurtuluyorum hep. Ucu ucuna ya. Aa, pusu kurduğu yere bak. Enayi. Neyse ben 200'e artık gideyim. Ve oyunu da bitireyim. Eşyaları bırakıyorum. Daha ne gerek var çünkü hatta şöyle yara bandı sallayayım kendime. Tamam.
Sorun büyük galiba. Ben burayı teklerim ki ya. Şöyle geçerim işte. Ne var ki bunda? İyi ki tamam. Zaten basit. Şimdi tekrar. Abi buna geçilmiyor ya. Bu da tamam. Şimdi ta oraya gitmek var. Hallederim orasını da. Al işte. El çıktı. Hop. Bu da tamam. Abi sorun biraz da neyse. O bug olacak şimdi dur. Kaldı son bir. Onu da yaparım herhalde. Artık şunu da atayım zahmet. Bir saniye. Şöyle yapacağım. Ve goodbye. Her zaman böyle yerin dibini boyla. Siyahi. Bunu demezsem olmazdı. Siyahi. Bunu da çektikten sonra vitamini basarım. Buradan da giderim. Ağlar. Aç gözlüğüm tuttu maalesef. Hep böyle oluyor zaten. Burada bir vitamin daha basarım. İtemim de kalmaz. Zaten daha ne gerek var ki? Hop. Aa. Şunu açayım derken niye bu kadar kolay oldu ben de bilmiyorum ama demiştim size A Hard Place'ten sonra burası bana çocuk oyuncağı gibi geliyor. Neyse ben sustum.